Selamünaleyküm. Merhaba değerli izleyenler. Ali Fevzi bir, Kumarhaneler Kralı iş ortağı, Kumarhaneler Kralı Ömer Lütfi Topal'ı öldürtmekten, azmettirmekten hapis yattın ve seni biz kaçırdık. Aliço, sana sesleniyorum. Şimdi senin dosyanı açıyorum. Topal bir adamınla bana iki milyon dolar para teklif ettin. İşte suç ortaklarını öldürsün diye iki milyon para teklif ettin. Sana res çektim. Hatırlıyor musun? Seni de bombalarını patlatayım da kamuoyu seni de ne olduğunu bilsin. Yani bu Ali Fevzi bir de çok temiz biri değil arkadaşlar. Bu adam binler, binlerce faili meçhul cinayet, yüz milyonlarca genci eroin kokainle zehirleyen bir adamdır. Ve senin yine tuttuğun tetikçilerin, o içki içirdiğin şoförün arkadan arabama, bana ve arabanın içindeki sevdiklerimle beraber beni arabayla trafik kazası süsü verdirtmek istedin, başaramadın Ali Fevzi bir. Seni de unutmadım. Bunu da yaz bir kenara. Sen bana iki milyon para teklif ettin. Ulan biz kahpe miyiz sizin gibi kendi suç ortaklarımızı kalkıp vuracak kadar, paraya satacak kadar? Sizlerin ya, sizlerin pisliklerinizi ayyuka çıkmış. Her türlü pislik yaptınız, bu ülkenin başına bela oldunuz. Ayhan Çarkın senin bütün pisliklerinizi anlatıyor işte. Ne pislikler yapmışsınız. Kumarhaneler, insanların mallarını hırsızlık yapıp çalarak, eroin, kokain, her pisliği yaptın Ali Fevzi. İşte senin günahların bedeli olarak Allah benim gibileri senin başına bela etti. Dua et nefesini kesmedik. Anladın mı? Sen bana iki milyon dolar para teklif ettin. Suç ortaklarını hepsini infaz et diye. Sana res çektim. Adamın, o topal adamından. Senin haber saldığın adamın kimle olduğunu biliyorsun. Arkadaşlar, Ali Fevzi bir de budur. Tanıyın.